Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Görmüş olduğunuz gibi de bu renklerde ipler kullanacağım. Sarı ve mavi arkadaşlar. Sarı dört yüz on, mavi de yüz yirmi üç numara. Yeşil ipim de iki numara. İplerimin numarası bu şekilde arkadaşlar. Tığımda yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Hemen hızlıca parmağıma doluyorum arkadaşlar. Modelimiz de gayet kolay, güzel bir model. Ben iki tane oluşturdum arkadaşlar nasıl oluyor diye. Hemen şöyle hızlıca parmağıma ipimi doladım. Bu şekilde modelimiz, sizlere de ilk defa yapıyor gibi anlatıyorum. Hemen tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Ve bir, iki, üç zincir. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına bir, iki, üç zincir. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile birleştirdim. Ve iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer gevşek bir şekilde ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve trabzanın üzerine sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Modelimi ters çevirdim. İki defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battı yuvasına iki, iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Burada trabzanımız iki defa dolamadım arkadaşlar. Bir defa doluyoruz. Yanlış oldu. iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. bir, iki, üç zincir. Bir defa doladım. iki tane atlıyorum. Üçüncü sık iğnenin tepesine tekrardan trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Örneğimin doğru tarafını çevirdim. Tekrar bir defa doladım ve buradaki trabzanın tepesine ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Tekrar üç zincir, bir defa doluyorum. bir, iki, üçüncü zincirin üzerine Trabzan oluşturdum. Bu şekilde. Ve iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturuyorum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki, üç zincir. Yanındaki tığ battı yuvası. İki çiçek arası üç tane aralık bırakıyorum. Bu şekilde yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve trabzanın üzerine sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Bir defa doladım. bir, iki, üçüncü sık iğnenin tepesine trabzan oluşturdum. Tekrar üç zincir. Bir defa doladım. En sonki sık iğnenin tepesine biraz orayı sık yapmışım arkadaşlar. iki, iki şeklinde trabzan. altı tane zincir çekiyorum. Modelimi doğru tarafını çevirdim. Ve trabzan oluşturdum. üç zincir, bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battı yuvasına sık iğneyle sabitledim. Evet arkadaşlar, çimenimizi bu şekilde oluşturuyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. Çiçeği de çok da kolay arkadaşlar. Hemen sarı ipimi alıyorum. Hızlıca parmağıma doluyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Buradaki ilk yuvaya sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört zincir.
İki defa doladım. Ve ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. bir, iki, üç. Tekrardan dört zincir ve sık iğne ile birleştirdim ve yanındaki yuvaya geçiyorum. Ve bir, iki, üç, dört zincir. İki defa doladım. bir, iki, üç, dört zincir ve birleştirdim. Tekrar dört zincir çekip yine aynı yuvaya yapıyorum arkadaşlar. Bu yuvaya iki tane yaprak oluşturacağız. bir, ikinci trabzan ve üç. Bu şekilde ve bir, iki, üç, dört zincir. Sık iğne ile birleştirdim. Ve yanındaki yuvaya geçiyorum. bir, iki, üç, dört zincir. İki defa doladım ve birinci trabzan, iki, üç, dört zincir ve birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimizi kesiyorum arkadaşlar. Modelimizi oluşturduk. Hemen şöyle iplerimi temizlemek istiyorum. Gayet de güzel, kolay bir model. Yapması zevkli arkadaşlar. Elimle de şöyle de düzenlemek istiyorum. Hemen bu şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz. İlk başta iki tane aralık bıraktım arkadaşlar. Ben biraz seyrek modelleri seviyorum.
Yani devam ettirdim. Hani seyrek sıklığını görmeniz için. Ben bu şekilde eğer bu yazmaya devam etseydim böyle üç tane aralık bırakarak devam ederdim. Her zaman da söylüyorum, siz yazmanıza uygun, istediğiniz aralıklarda, istediğiniz renklerde ipler kullanarak yapabilirsiniz. Yani iki tane aralık bıraktığımızda bu şekilde, üç tane aralık bıraktığımızda da bu şekilde oluyor. Hangisini beğendiyseniz tamamen size kalmış. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerinin fotoğraflarını oya nokta hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Modelim ütü istiyor arkadaşlar. Şöyle çekiştirerek ütülersek gayet de güzel kalıp gibi bir model olacaktır. Yapacak olan arkadaşlara da şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.